Sene bin dokuz yüz elli dört. Takvim yaprakları Aralık ayının otuz birini gösterirken Sivas ilinin Şarkışla ilçesinin Elmalı köyünde güzel bir çocuk dünyaya gözlerini açtı. Muhsin, iyilikte bağışta bulunan, ihsan eden manasındaki bu isim, tünelin ucundan gülümseyen ziya misali yaşamda yerini alacak ve ismiyle hemhal olup genç yaşta onurlu bir geçmişi ardında bırakacaktı. Haydi hep beraber Sivaslı Muhsin'in hayatına biraz daha yakından bakalım. İlkokul, ortaokul ve lise derken yıllar yılları kovalıyor. Bu güzel çocuk genç bir delikanlı haline geldiğinde ise Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesini kazanıp eğitimine burada devam ediyor. Eğitim ve öğretimin yanı sıra siyasi çalışmalarda da yer alan delikanlı Muhsin, Şarkışla'da Genç Ülkücüler Hareketi'ne katıldığında tarihler bin dokuz yüz altmış sekizi gösterir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde Ülkücü Gençlik Derneği'nin kurucu genel başkanı olduğunda ise artık siyaset onun için bir yaşam tarzı haline gelmiştir. bin dokuz yüz seksen senesine kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan müşavirliği vazifesini yürüten Yazıcıoğlu, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesine tutuklanarak Mamak cezaevine gönderilir. Buradaki hayatın kendisine dayattığı esaret zorluklarına rağmen daha da güçlü bir kişilikle, inançla tahliye olur. İşte o Mamak cezaevinin soğuk hücre günlerinde yazdığı Üşüyorum şiiri. Üşüyorum. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokuları arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle, kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum. Onun ülkesi adına yapamayacağı fedakarlık, dayanamayacağı işkence yoktu. Tahliyeden sonra sağlam bir iradeyle, vatan sevgisi ve imanla hayatına kaldığı yerden daha da güçlenmiş bir kişilikle geri döndü. Sosyal Güvenlik ve Eğitim Vakfı'nın başkanlığı görevinde bulundu.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında arkadaşları ile birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'ne katılarak siyasete tekrar atıldı. bin dokuz yüz doksan bir yılına gelindiğinde o dönem gerçekleşen genel seçimlerde Sivas'tan milletvekili olarak meclise girdi. bin dokuz yüz doksan iki yılında bulunduğu partiden ayrıldı. bin dokuz yüz doksan üç yılının Ocak ayında bir grup arkadaşıyla bir beraber Büyük Birlik Partisi'ni kurdu ve genel başkanlığa seçildi. bin dokuz yüz doksan beş senesi ile iki bin yedide gerçekleşen seçimlerde de yeniden Sivas milletvekili oldu. Tarih yirmi beş Mart iki bin dokuzu gösterirken Muhsin Yazıcıoğlu partisinin seçim çalışmaları için Kahramanmaraş'tan Yozgat Yerköy mitingine gitmekteydi ve o gün elim bir helikopter kazasıyla aramızdan ayrılarak ebedi aleme göç etti. Bütün ülke bu helikopter kazasının üzüntüsü ve böylesine kıymetli bir insanı erken yaşta kaybetmenin hüznüyle sarsıldı. Kazanın sonrasında yapılan yetersiz inceleme ve araştırmalarsa Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayacak denli şüpheli soru işaretleri bıraktı ardında. Geride elli beş yıllık bir ömre güzel işler yapan, güzel izler sığdıran bir Yazıcıoğlu kaldı. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu bugün Ankara'da Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı Taceddin Dergahı'nın bahçesinde ebedi istirahatgahındadır. Mevla rahmet eyleye. İnsan onun sözlerini hatırladıkça kendi hayatını sorgulamaktan ve ülkesine daha da yakın gözlerle bakmaktan kendini alıkoyamıyor. Bakın neler demiş o tertemiz insan. Haksız bir davada zirve olmaktansa haklı bir davada zerre olmayı tercih ederim. Ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz. Bu ülkede dürüst olmak başa beladır. Ama o bela başımızın tacıdır. Ölüm inançsız insanlar için korkunç bir sondur ama inananlar için ne kadar zevkli bir başlangıçtır. İki saniye sonrasına garantimiz olmayan bir hayatımız için fırıldak olmaya gerek yok. Benim adım Muhsin Yazıcıoğlu. Bana baskı sökmez. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok.
Bütün bu özel sözlerin ardından kalemimiz ne yazsa sönük kalır dostlar. Öyleyse gelin şair, yazar ve düşünce adamı rahmetli Erdem Bayazıt'a kulak verelim. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm? İşte merhum Muhsin Yazıcıoğlu da ölümsüzlüğü tadan ender insanlardan biri olarak arkasında bıraktığı örnek yaşam çizgisi ve fikirleriyle hala aramızda.